Araçlarda birçok sistem gelişti. Kaygan zemin türleri düşünülerek örneğin ABS dediğimiz bir sistem çıktı, ESP dediğimiz sistem çıktı, EBD dediğimiz bir sistem çıktı. Daha buna ek olarak bir sürü sistem çıktı. Fakat kaygan zemin türünü yine de bizim aracın yönünü düzeltmemiz direksiyonla oluşabileceğinden çok fazla bize yanıt vermeyebiliyor. Bir buza düştüğümüzde ESP'nin veya ABS'nin hatta frenin hiçbir yararının olmadığını görüyoruz. Çünkü sizi direkt gittiği noktaya doğru aracınızın kayarak gitmesine neden oluyor. O yüzden bu havalarda özellikle kış aylarında artı 7 derecede kar lastiği kullanmanız gerekiyor. Kar lastiğinin özelliği ne? Kar lastiğinin özelliği normal bir lastik plastikleştiği için sertleşiyor ve yuvarlanarak giden bir mekaniğin içinde oturduğumuz için aracın lastiğiyle aynı anda döndüğü için, durmadığı için kaygan zemin oluşturuyor ve araç savruluyor. Biz eğer artı 7 derecede kar lastiği takarsak kar lastiği plastikleşmeyen yapısı olduğu için, içinde silika baz denilen bir madde olduğu için yere yapışıyor. Soğuk sıcağı tutma dengesi yapıyor. Bunu örnek olarak işte bir buzdolabında nasıl bir elinize buz aldığınızda elinize yapışıyorsa kar lastiği de yerde soğuk bir yer gördüğünde, buz gördüğünde yere yapışarak teması arttırıyor ve tutunmayı sağlıyor. Aracımızda yüksek hızlarla giderken 100 km hızla lastiklerin üzerine düşen ve 1,5 tonluk bir aracın yükü yaklaşık 20 kilo oluyor. Ve bu 20 kilodan dolayı da aracınız normal giderken de sert bir viraja girdiğinizde, ani bir direksiyon çevirdiğinizde birden dönme eğilimi geçiriyor. Yani kısacası araç kontrolü sadece kaygan zemin türlerinde değil, hatalı kullanımda da bizi kaza yapmaya neden olan bir fonksiyona sokuyor, nedene sokuyor.